Aslında yapılan işin ne işe yaradığını ya da sonuçlarını değerlendirmek için bakılabilecek iki tane alan var. Biri bir önceki döneme göre yapılan işten alınan sonuçlar arttı mı? Mesela alınan yorum sayısı, alınan etkileşim sayısı, etkileşim oranı, gösterim gibi şeyler arttı mı? Bir önceki aydan ya da bir önceki yıldan bu döneme. İkincisi de aslında ortalamalara ve rakiplere bakmak lazım. Ortalamalardan kastım işte Türkiye ortalaması olabilir, bölge ortalaması olabilir, marka ortalaması olabilir. Ee, örneğin bir bayinin aldığı etkileşim bir önceki ay üç yüz iken diyelim ki bu ay beş yüze yükselmiş olabilir. Ee, ama Türkiye ortalaması sekiz yüz ise e, Türkiye ortalamasının altında bir iletişim yapıyor olduğunu e, bayinin söyleyebiliriz ve daha geliştirilecek çok fazla yer olduğunu da söyleyebiliriz.